Esme içeride, Esme! Ulan! Esme! Amcanın da, obalların da cezasını keseceğim.
Taşacak Bu Deniz 9. Bölüm özet, 10. Bölüm fragman, şok olaylar. Eleni uçağa biner ve sonunda Türkiye'den ayrılır. Uçağa binerken söylediği Esme'nin sırrı sonrası Adil ve Esme bir anlık şok yaşar. Karşı karşıya bakıştıktan sonra sanki yılların özlemini giderircesine birbirlerine sımsıkı sarılırlar. Ve Adil merakla mezarı var mı diye sorar. Sabah ilk iş mezarlığa gitmek olur. Esme kızı zannettiği mezardaki kızına baban geldi diye seslenir. Adil ve Esme gözyaşları içinde duygusal anlar yaşar ve Adil hala şoktadır. Bu sırada Eleni yani Adil ve Esme'nin gerçek kızı Adil'in jetiyle ayrılmıştır. Adil Esme'ye kızının ne kadar yaşadığını sorar. Esme 5 dakika yaşadı der ve ekler. Başkasının bebeğine süt anneliği ettim der. Fakat süt anneliği ettiği kızın kendi kızı olduğunu bilmemektedir. Çünkü Şerif ve Zarife çocuğu satmıştır. Esme büyük bir yalanın içindedir ama farkında değildir. Kendi kızına başkasının kızıymış gibi süt anneliği eder. Bu sırada trajik duygusal anlar yaşanır. Zarife ve Şerif bile kendi yaptıkları karşısında anlık vicdan azabı yaşar. Adil Esme'ye mezardayken sen bu acıya 20 sene nasıl dayandın? Bana niye söylemedin der. Esme cevaben senin de üzülmeni istemedim der. Adil ikinci kez bu acıya nasıl dayandın sorusu üzere Esme o yıllara ait şarkı söylediği duygusal bir görüntüyü Adil'e gösterir. Adil ve Esme'nin mezarlıktaki durumunu gören Oruç çok üzülür. Çünkü Oruç bütün gerçekleri bilmektedir ve şimdilik susmaktadır. Gözyaşlarına hakim olamaz ve ağlayarak gider. Şerif, Adil'in kendisini hapse attıracak telefonların ele geçirilmesi için Hicran'a mesaj atar. Fakat Hicran bu konuda yardımcı olamayacağını, Koçariler tarafından tutsak durumda olduğunu söyler. Bir taraftan da kendi kendine umarım içeri atarlar da şişlerler seni diye serzenişte bulunur. Görünüyor ki fırtınalılar Koçariler karşısında bir de kendi içlerinde bölünmüş durumdalar. Şerif gitgide yalnızlaşmaktadır. Yunanistan'a vardıklarında Melanie, Eleni ile gayet alakasız bir şekilde sanki rutin bir günmüş gibi hiç ilgilenmeyip sabah erkenden iş için evden ayrılır. Bunun üzerine Eleni, ben bugün Amerika'ya gidiyorum, bir yolcu et, ne biçim bir insansın sen dercesine cevap verir. Melanie ise cevaben evet biliyorum, çok iyi yapıyorsun, kariyerin için en iyisini yapıyorsun, sen benim gurur duyduğum eserimsin demesi üzere buna çok alınan Eleni, ben senin eserin değilim, ben eser değilim diye kendi kendine serzenişte bulunur. Ve bu sırada Adil ve Esme ile yaşadığı mutlu aile tablosu gözünde canlanır ve keşke kızın olsaydım diye serzenişte bulunur.
Hüzünlü ve duygusal bir hışımla Trabzon'dan getirdiği malzemelerle kuymak yapmaya koyulur. Kuymağı yerken Adil'le yaşadığı duygusal kuymak yeme anlarını hatırlar ve gözyaşları içinde kuymağı yer ve bu sırada Esme'yi arar. Esme Adil'le birlikte kızları zannettikleri mezarı düzenlerler. Ve yine bu sahnede Adil, Esme ve Eleni gözyaşları içinde duygu dolu anlar yaşar. Ve artık Koçarililer Fırtınalıların tüm mal varlıklarının büyük çoğunun %50 ortağıdır. Bunlardan biri de çay fabrikasıdır. Gezep ve Fadime çay fabrikasına gelirler. İso telefonda dekorlarla ilgili bir konuşma yaptığı sırada Fadime İso'nun elinden telefonunu çekip alır ve iş yaptırılacak olan Nurettin'e, "Nurettin abisi buraya kimseyi gönderme, yeni patronun yeni planları var" der. Burada bizim borumuz öter dercesine. Gezep, Fadime ve İso fabrikadayken Eleni Gezep'i arar ve Adil'in yanına gitmesini söyler. Adil ve Esme'nin sırrını, yani kızlarının mezarını da söyler. Adil ve Esme kızlarının mezarında, onları yalnız bırakmayın der. O sırada Gezep, Fadime ve İso şok. Bu bilgi Fırtına ve Koçari tarafında da herkes tarafından artık bilinmektedir ve herkes şok. Peki bundan sonra neler bekliyor? Adil Fırtına konağını patlatır mı? Evet, Adil Fırtına konağını patlattı ve hatta içinde Esme de vardı. Fakat Esme'ye bir şey olmaz. Son anda kurtulur. Çünkü baş karakterlerden birisidir Esme. Adil Şerif'e yeni bir ceza kesecek mi? Yeni diyorum çünkü karşılıklı hesaplaşmalarda sürekli zararlı çıkan hep Şerif oluyor. Evet, kesecek. Şerif büyük ihtimalle vurkaçlarla işlerini yürütmeye çalışacak ve birebir yakalanmayacak. Adil Şerif'in vurkaçlarına karşılık olarak Fırtınalılardan İso'yu rehin alacak. Eğer Oruç amcasını teslim etmezse cezayı İso'ya keser mi? Evet, kesebilir. Daha önce İso'yu keçilerin altına atarak bir ceza kesmişti. Yine bir ceza kesebilir ama hemen kesmeyebilir. Bir süre rehin tutacaktır. Bir süre rehin tuttuktan sonra duruma göre bir ceza kesebilir. Şerif'in yeni hamlesi ne olur? Şerif bu kaç kovala oyununda sonunda Esme'yi kaçıracaktır ve Koçari'ye karşı kullanacaktır. Burada Esme'nin artık Koçari tarafında daha net bir şekilde olduğu ve İso'nun da rehin tutulması ve diğer birçok olay sonucu Şerif'in artık iyice yalnızlaştığını göstermektedir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm ve videolarda görüşmek üzere.